Milletvekili aday adaylarımız, ilçemizden gelen değerli misafirler, Ahmet abi hoş geldiniz. Kıymetli Sarıcanlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. yirmi dört Haziran'da yapılacak e, genel seçim münasebetiyle Sayın Vekilimiz ve il başkanımız beldemizi ziyaret ettiler. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Tabii malumunuz olduğu üzere ülkemiz e, hakikaten e, farklı ve e, bir süreçten geçiyor. Önemli bir süreçten geçiyor. Dünyanın yeniden şekillendiği, her yüzyılda bir dünyanın şekillendiği e, hep söylenir. Aslında bu yüzyılda bir anlamda bu yüzyıl. E, dolayısıyla bütün siyasi denklemlerin yeniden kurulduğu e, bu dönemde bu seçimden partimizi ve iktidarımızı güçlü kılmamız gerektiğine inanıyoruz. Bu münasebetle huzurunuzdayız, karşınızdayız. Beldemizden ve ilçemizden bu bağlamda ciddi anlamda destek istiyoruz. Belki de partimizin e, Elazığ e, ilimiz e, bağlamında zayıf olduğu bölgelerden bir bölge burası. Bu zafiyetin telafi edilmesi, bu zafiyetin inşallah lehimize dönüştürülmesi konusunda hepimize görev düşüyor. Bu bilinçle, bu şuurla inşallah hareket edeceğiz, çalışacağız. Partimize en güçlü şekilde destek vereceğiz umuduyla tekrardan hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum.